Instagram'dan gelen sorular var. Onlara bakalım. Ee, Mustafa Bey diyor ki, Necmettin Hocam bayramınız mübarek olsun, hayırlı bayramlar. Benim ailem insanlara borcu olmasına rağmen kurbana üç pay olarak giriyor. Ben de önce borcumuzu ödeyelim diyorum ama onlar Allah'ı mutlu eder bu işimiz. Bu kurban Allah'ı mutlu eder. Biz kurban keselim diyor. Hangisi doğru, hangisi yanlış? Ya borcu var.
Bence bu delikanlı doğru söylüyor. Yani matlul gani zulmün, durumu müsait olan kişinin e, borcunu ödememesi, geciktirmesi bir haksızlıktır, bir zulümdür, kul hakkı ihlalidir. O yüzden önce onu ödemeli.
Önce borcunu ödemeli, sonra kurban kesmeli diyorsunuz.
Önce borcunu ödemeli. Evet, doğru, doğru. Doğru.
Evet, borcu öne çekmeli. Teşekkür ediyoruz hocam. Ee, bir video sorumuz varmış. O soruyu görelim.
Hocam günaydın, hayırlı programlar. Ben size bir soru soracağım. Bazen sabah namazına kalkamıyorum. Kalktıktan sonra kaza yapıyorum. Sürekli kaza namazı kıldığım için güneş doğduktan sonra kaza namazı olmaz diyorlar. Kılınır mı kılınmaz mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Bir de benim eşim çok içki içiyor.
Hmm.
Hemen hemen her akşam içiyor. Bazen de cuma akşamları da içiyor. Ben buna çok söyleniyorum, tartışıyorum. Hatta tartışmamız bazen bayağı büyüyor. Bunun bana günahı var mıdır?
Evet, iki sorusu oldu izleyicimizin. Hocam bir kerahat vaktiyle ilgili, vakitleriyle ilgili, sabah namazı ile ilgili bir soru sordu. Instagram'dan da benzer soru var ama isterseniz içki sorusunu cevaplayalım, sonra oraya geçelim.
Efendim, eşi akşamları içkili geliyor.
Alkol.
Ben de onunla kavga ediyorum diyor. Vel müminune vel müminatu ba'duhum evliya'u ba'z. Mümin erkekler, mümin kadınlar birbirlerinin yarıdır, yardımcısıdır. Emri bil maruf, nehi anil münker yaparlar. Hakkı ve hayrı söylerler. Haramı helalı söylerler. Yani hulasa emri bil maruf yaparlar. Ama hanımefendi yapmaya yapıyor da oldukça sert yapıyor. Cenab-ı Hak Hazreti <coughs> Musa'yı ve Harun'u Firavun gibi bir adama gönderiyor ama yumuşak konuşun diyor. Yumuşak konuşun diyor. Firavun gibi bir adama iki peygamberi gönderiyor, yumuşak konuşun. Öd'u ila sebil rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti ahsen. Rabbimizin yoluna nasıl davet edeceğiz? Üslubumuzu söylüyor.
Ee, sevgili Peygamberimiz bakın e, Muaz İbni Cebel Hazretlerini Yemen'e gönderirken önce vedalaşıyor, yolun açık olsun diyor, sonra geri çağırttırıyor. Gel. Yessiru ve la tuassiru beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin.
Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Nefret ettirmeyin.
Yani hanımefendi eşiyle kavga edeceğine, kocacığım sen değerli bir insansın, sen, seni çok seviyorum ama senin gibi bir Müslümana bu yakışmıyor. Allah'ın pistir dediği, haramdır dediği, şeytan işidir dediği, ondan uzaklaşın dediği şeyi bu şekilde kullanmanı ben sana yakıştıramıyorum kocacığım. Böyle ikna edici, nazik, kibar bir üslup kullanılmasına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum efendim.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.